Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz en son sayfa elli dört elli beş size ödev olarak vermiştim. elli beşteki parçayı, buradaki parçayı çevirmenizi istemiştim. Sayılar falan öğrendik. Özellikle üç basamaklı, iki basamakları sayıların yazımını. Sonra aile üyelerinin, işte anne babadır, amca, teyze, bunların Almancalarını, büyük anne, büyük baba beş defa defterimize yazdık. Şimdi de şuradaki parçayı okuyup Almanca önce, sonra da Türkçe'ye çevirip, e, devam edeceğiz. Zaten bu elli beş siz ödev olarak yapmıştınız. Önce ben bir sefer burayı Almanca okuyayım. Sonra Türkçe'ye çevirip devam edelim. Das ist meine Familie, ich heiße Udo und bin elf Jahre alt. Ich habe eine Schwester, sie heißt Jasmin und neun Jahre alt. Meine Eltern heißen Helmut und Lena. Mein Vater ist einundvierzig Jahre alt. Meine Mutter ist vierzig Jahre alt. Ich habe zwei Onkel. Meine Onkel heißen Günther und Horst. Mein Onkel Günther ist dreißig Jahre alt. Mein Onkel Horst ist einundvierzig Jahre alt. Ich habe auch eine zwei Tanten. Meine Tante Dagmar ist achtundzwanzig Jahre alt und meine Tante Angelika ist achtunddreißig Jahre alt. Meine Großmütter heißen Louise und Hermine. Sie sind dreiundsechzig und sechzig Jahre alt. Meine Großväter heißen Bruno und Kurt. Sie sind siebenundsechzig und fünfundsechzig Jahre alt. Mein Hund Oscar ist vier Jahre alt. Evet, parçamızın Almancası buydu arkadaşlar. Şimdi bunu, şimdi de bunu Türkçe'ye çeviriyoruz. Das ist meine Familie. Bu benim ailem. Ich heiße Udo und bin elf Jahre alt. Benim adım Udo, on bir yaşındayım. Ich habe eine Schwester. Bir kız kardeşim var. Sie heißt Jasmin und neun Jahre alt. Onun adı Yasmin ve dokuz yaşında. Meine Eltern heißen Helmut und Lena. Benim anne ve babamın adı Helmut ve Lena. Mein Vater ist einundvierzig Jahre alt. Babam kırk bir yaşında. Meine Mutter ist vierzig Jahre alt. Annem kırk yaşında. Ich habe zwei Onkel. İki tane amcam veya dayım var. Meine Onkel heißen Günther und Horst. Onların adları Günther ve Horst. Mein Onkel, amca veya dayı artık. Günther ist dreißig Jahre alt. Amcam Günther otuz yaşında. Mein Onkel Horst einundvierzig Jahre alt. Dayım Horst ise kırk bir yaşında. Ich habe auch zwei Tanten. İki tane de teyzem veya halam var. Meine Tante Dagmar ist achtundzwanzig Jahre alt. Teyzem Dagmar yirmi sekiz yaşında. Und ve meine Tante Angelika ist achtunddreißig. Teyzem veya halam Angelika otuz sekiz yaşında. Meine Großmütter heißen Louise und Hermine. Büyük annemgil adları Louise ve Hermine.
Louis, sie sind dreiundsechzig. Louis olan büyük annesi altmış üç yaşında. Und sechzig Jahre alt. Hermine ise altmış yaşında. Meine Großväter heißen Bruno und Kurt. Büyük annem ve babam, büyük babamın gelin isimleri her iki büyük babasının Bruno ve Kurt'muş. Bruno, buradaki sie dedi. Bruno, sie sind, hatta şöyle diyelim. Onlar siebenundsechzig. altmış yedi yaşında, birisi de yani Kurt ise altmış beş yaşında. Mein Hund Oscar. Köpeğimin adı, köpeğim Oscar ise dört yaşında diyor parça. Evet arkadaşlar, bunu biz Türkçe'ye çevirmiştik. Geçtik şimdi sayfa elli altıya. elli altıda bu bölümü, sayfa elli altıdaki bu bölümü parçaya göre dolduruyorduk. Yaş istiyorsa yaşını yazıyorduk burada olduğu gibi. İsim istiyorsa ismi yazıyorduk. Veya Almanca işte aile bireyinin Vater'dır, Schwester gibi, ich gibi bunları da istiyorsa onu yazıyorduk. Bunları da yazdığınızı umuyor. Devam ediyorum. Sayfa elli yediye geldiğimizde arkadaşlar elli yedide Schreiben yazma kısmı kime göreymiş? Deine Familie. Yani sizin veya senin ailene göre. Ben buraya sadece aile üyelerinin isimlerini e, yazdım. Yani Almancalarını. Großmutter, Großvater, Großvater, Großmutter, Tante, Onkel, Tante, Onkel, Mutter, Vater, Ich, Schwester, Bruder, Bruder. Ya bu benim ki gibi düşünün, böyle bir taslak. Buraları size doldurmak, buraları yapmanız gerekiyordu zaten. Şimdi geldik sayfa elli sekizdeki yeni bir konumuza. Sayfa elli sekizde on dört numaralı bölümde Hören Lesen, dinleme ve okuma kısımları var. Diyor ki Hast du Geschwister? Geschwister neydi arkadaşlar? Geschwister kardeşler demek. Kardeşler. Hem erkek hem kız olan veya sadece de kız olabilir. Yani kısaca kaç tane kardeşim varsa hepsine ne diyorlarmış? Geschwister. Bruder olursa erkek kardeş, Schwester olursa kız kardeş olur arkadaşlar. Geschwister ise kardeşler. Çoğul ol-, oluyor. Dikkat edin. Kardeşlerin var mı demiş. O da demiş ki Ja, ich habe Geschwister, nein, ich habe keine Geschwister. Hocam burada keine, eine falan filan yazıyor. Hocam bunlar ne? Hemen sıra geldi onları anlatmaya. Arkadaşlar o neymiş arkadaşlar? Akusatif. Almanca'da akusatif arkadaşlar Türkçe'ye ismin i hali olarak geçmiştir. Türkçedeki ismin halleri konusunu bilenler bu konuyu kolaylıkla yapabilir. İsmin halleri Türkçe'de önce ona bir dikkat edelim. Neydi? Kaç tane ismin hali vardı Türkçe'de? beş tane. Bunlar yalın hal, yalın hali, i hali, e hali, d hali, den hali.
Bunları gördüğünüz gibi arkadaşlar Türkçedeki bulunan ismin halleri. Bu da bunun neyi varmış? Almancası. Buradaki akusatif hangi haliymiş arkadaşlar? İsmin i hali. Yalın hali hangisiydi? Nominatif. Kaldı burada üç halimiz. Onu da gelecek ilerleyen konularda diyelim veya gelecek sınıfta da olabilir. İşleyeceksiniz. Şimdiki konumuz akusatif, yani ismin i hali. Akusatifi işlerken şöyle işleyeceğiz arkadaşlar. Unbestimmter, bestimmter olarak bizden istemiş. Unbestimmter'in altına ben ne yazmışım? Belirsiz. Bestimmter'in altına da ben ne yazmışım? Belirli artikel. Belirsiz belirt, belirli artikel hocam ne demek? Arkadaşlar şöyle anlatalım. Şimdi okulumuzun o ön taraf bahçesinde yeşil kazaklı öğrenciler dediğimizde baktığında yanındaki arkadaşına bu yeşil kazaklı öğrenciler aşağıda top oynuyor dediğinde arkadaşın baktığında herkes yeşil kazaklı. Fark edemiyor. O zaman bu ne olur? Belirsiz artikel arkadaşlar. Çünkü okulun resmi formasının rengi de yeşil olduğu için tüm öğrencilerin de yeşil olma olasılığı yüksek ve yani kesin olmakla beraber belirsiz. Ama anlatamadık değil mi? Şimdi belirli artikel nasıl oluyor ona bak. Okulun bahçesinde yeşil kazaklı, uzun boylu, yeşil gözlü bir öğrenci top oynuyor. Yani yeşil gözlü mü bilemiyorum da. Hadi yeşil gözlünü de silelim. Şöyle bir baştan örnek alayım. Okulun bahçesinde beşinci sınıflardan sınıfın en uzun olanı top oynuyor dediğimizde sınıfımın en uzunu kim? Alperen değil mi arkadaşlar? Direkt benim gözüm kim arar? Alperen'i. Onu Alperen'le burada bahsederken belirli artikelle uzun olan falan bayağı bir sürü detay verdim. Belirli artikel. Ama okulun bahçesinde oynayan yeşil kazaklı öğrenciler derken de belirsiz artikel diyoruz. Şimdi belirli artikel, belirsiz artikel neydi arkadaşlar? Almanca'nın anası babası neydi? Artikeller. Bizim artikellerimiz neydi? Der, die ve das. Hocam der, die, das'ın başına sen belirli artikel yazmışsın. Evet. Arkadaşlar onlar zaten ayrıca da belirli artikel veya nominatif yani yalın hali diyor idik. Şimdi bunların belirsizi var. Belirsizi. Şu gördüğünüz der ein, die eine, das ein de belirsiz artikeller hem de nominatif. Burada gösteriyorum. Nominatif yalın hal. Şu gördükleriniz nominatif. Şu belirsiz olanı, şu belirsiz olanı. Der, die, das belirli. Ein, eine, ein belirsiz artikel. Bunların hangi gruptaymış? Nominatif. Yani yalın hali. Herhangi bir ek, harf, sonra başka getirebileceğiniz bir şey yok. Şimdi geldik belirli belirsizin nasıl haline? Akusatifine. Arkadaşlar yine aynı şekilde belirli belirsiz yaptım. Ama bu sefer bana ne lazım? Akusatif. Yani Türkçesiyle iyi hali. Belirli e, datif e, artikellerde der neye dönüyor arkadaşlar? Der. Buradaki der. D'ine. Die neye dönüyor? Yine aynı şekilde die olarak kalıyor. Das ne oluyor? Yine aynı şekilde das olarak kalıyor.
Hocam o zaman sadece ne değişti burada? Sadece bu değişmedi mi arkadaşlar? Sadece yani şu den. Aynen, sadece den değişti. Ee, diğer aynı, ikisi aynı mı? Evet aynı. Belirli nasılmış bunlar? Nominatif değil. Dikkat et, akusatif. Yani hani Türkçesiyle ihal. Şimdi neye geldim? Belirsiz akusatife. Belirsiz yaparken arkadaşlar şimdi bir bakın. Burada aynı olan burada neye döndü? Değişikliğe uğradı. Yine aynen oldu. Aynı, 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 aynı. Aynı mı? Aynı. Değişen kim? Den ve aynen. Başka bir değişiklik var mı? Yok. Bu kadar arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Örneklerle devam edeceğiz. Almanca'da belirsiz akusatif yani i halinin olumsuzu da artikele karsın K harfi eklenerek yapılır. Hangi harfi ekliyormuşum arkadaşlar? Ben K harfini. Neye? Belirsiz akusatife. Benim belirsiz akusatifim, belirsiz akusatifim. Şöyle şuraya yazalım. Kalem yazmıyor. Benim belirsiz akusatifim. Ein, aynen, aynı değil miydi? Evet, öyleydi. Ben bunun başına hangi harfi eklersem bu kelimeler olumsuz olacakmış? K harfini. Kein, keinen, keine. Arkadaşlar bu önce aynı aynen'i yazdığımda onun Türkçesi e, var olarak söyleriz. Var manası verir. Başına K harfini eklersek kein, keinen, keine olursa da yok diye geçer. Ona dikkat edelim. Böylelikle arkadaşlar, böylelikle Akkusativ unbestimmter artikelin olumsuzlaşı, olumsuzlaşması K harfiyle oluyor. Yani neye dönüyor? Einen, keinen, eine, keine, ein, kein. Renkli kalemle yazdım, dikkat et. Kein. K harfi gelince neye döndü? Olumsuz. Bu ne? Olumsuz, belirsiz, akusatif. Bu ne? Olumsuz, belirsiz, akusatif. Pardon, şunu yanlış söylediysem olumlu olacak. Dikkat edin. Pardon, kusura bakmayın. Olumlu, belirsiz, akusatif. Olumsuz, belirsiz, akusatif. Fark ne? K harfi. Kein, keine, keine görsek olumsuz oldu. Aynen, aynı, aynı olduğu belirsiz, olumlu olduğu manasına gelir. Şimdi örnek vermek gerekirse. Ich habe einen Bruder. Türkçesi ne? Bir erkek kardeşim var. Bu kadar. Buradaki aynen neymiş? Aynen buradaki neyim Türkçesi verdi? Var manası. Bir. Bir. Ayrıca bir Türk, e, bu aynen arkadaşlar bir diye de geçer. Bir. Bir erkek kardeşim var. Şimdi olumsuz yaptım. Başına negatif işareti koydum. Ich habe keinen Bruder. Keinen olunca da yok olacak. Bir erkek kardeşim yok. Aynı olunca da arkadaşlar Türkçesi neymiş? Var. Keinen olunca da Türkçesi neymiş? Yok. Devam ediyorum. Hast du eine Schwester? Kız kardeşin var mı? Eine Schwester. Bunun artikeli neydi arkadaşlar? Olumlu artikeli.
Nominatif hali die'ydi. Neye dönmüş? Eine'ye. Bu die belirli değil miydi? Belirli. Bu ne? Belirsiz. Ona dikkat ediyoruz. Hast du eine Schwester? Kız kardeşin var mı? Cevap nein. Hayır. Ich habe keine Schwester. Kız kardeşim yok manası verir. Evet arkadaşlar, akusatifi elimizden geldiğince bu kadar anlattık. Online dersimizde sizin de sorularınızı alarak kafanıza takılan yerlere cevap vereceğiz. Şimdilik dersimiz bu kadar. Özellikle akusatif anlattım, bu akusatif konusunu belirli belirsiz olsun, kein keine, olumsuz olsun. Bunları defterinize tek tek benim gibi not almanızı istiyorum. Örnekleri mutlaka yazmanızı istiyorum. Gelecek ders görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, evde kalın.